Çaylar bugün Derin'den. Eline sağlık Derin. Sevcan, benim çöplerim vardı. Ben onları atıp geleyim hemen. Derin, Barbie'yi uyarmalıyız. Aa, bunlar da ne? Benim çöp kovam var. Neden getirdiniz?
Barbie.
Bütün çöpleri aynı kutuya atmamalısın. Ayrıştırmalısın. Nasıl yani?
Barbie izle.
Bu bir karton kutu.
Bu da karton kutu.
Bu cam. O da cam şişe. Bu da pet şişe, yani plastik.
Kağıt, cam, plastik.
Hı hı. Doğru ya, bunları ayırmak gerekiyordu. Hı hı.
Hı hı.
Karton kutular kağıt çöp kovasına. Camları sarı kovaya atabilirsin. Plastik kaldı. Hangi kutuya atmalıyız?
Pembe.
Evet, açar mısın? Derin, bana hatırlattığınız için teşekkür ederim.